Selam arkadaşlar. 9 Mart 2025, tam 4 aylık bir aranın ardından bugün balığa gidiyoruz. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki yasaklar başlayacak. Yasaklardan önce güzel bir pazar günü, mübarek bir gün, Ramazan'dayız. Değerlendirelim dedik. Yanımda usta balıkçılar Mesut Şahin ve Ali Kenan Gonca var. Onlara güveniyorum, kendime değil. Bakalım neler olacak. Ankara'dayız. Dışarı çıkmıyoruz. Mera belirtmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar kızıyor. Bir daha beni balığa götürmezler. İnşallah yakalayacağız bir şeyler.
Solucan çıkıyor. Burada şey yok mu lan?
Bakayım belki ne?
Allah. Bas şuradan bas.
İşte görmüyor musun?
Buradan çıkar.
Kuraklık burayı da vurmuş. Su yok.
Buradan çıkar da. Daha aşağının nasıl olur bilemem.
Allah, barajın hali. İçler acısı. Bak, su kalmamış ya. Tabi sezon değil ama ben sazan attım. Küspe ve boncuk kullandım. Zillerimi taktım. Diğer arkadaşlarım oradalar, kefal attılar. Bakacağız. Geleli yarım saat oldu yani, oltalar suya atıldı daha doğrusu. Ne sazan, ne kefal, ne turna, ne karabalık, hiçbir şey yok. Tabii Mart'ın ortasındayız, Mart'ın ilk haftasındayız. Biraz normal aslında, doğal da. Böyle güzel bir hava olunca da bir iki tane tutsak iyi olur diye düşünüyorum. Ama nasip tabii. Zor bir ihtimal ama. Çünkü sezon değil zaten. Meps'le turnaya deneyelim birazcık da. Nasıl durumlar?
Bekliyoruz, bir şey yok.
Onlar bayağı bir yukarıdan geldi. Demek çok.
Bulacağız bu balığı. Bu saatten sonra oralarına gidip düzen vurmak. Öyle değil mi onu?
Vallahi siz ne derseniz ben uyarım.
Ben şimdi sehpa topluyorum.
Toplarım sehpayı mehpayı, önemli değil. Daha güneşli bir pazar günü. Bugünü değerlendirelim dedik. Bu baraja geldik ama su seviyesinde ne kadar düşmüş olduğunu görüyorsunuz. Mart ayındayız. Su daha ısınmadı. Basınç 1023'lerde. Basıncın da etkisi var tabii ama ya mantıken hani barajın seviyesini de gördüğünüz için barajda doluluk oranı hani 5'te 1 oranında belki. Belki daha da azdır yani. Çok dik bir baraj. Su kalmamış. Ve düşünüyorsun ki balık burada olan bütün balıklar bu kadarcık suya sıkışmış durumda. Verimli de bir baraj. Önceden çok burada çok avlandık. Mantıken düşünüyoruz ki balıklar bu kadarcık yere sıkıştı ama o da yok. Balık vurmuyor. Demek ki hem suyun soğuk olması, balığın yayılıma çıkmaması gibi etkenler var. Ben küspe attım sazan için. Arkadaşlarım ciğer attılar, solucan var. Hemen karşıda atçek yapanlar var. Ama hiç tık yok. Sanırım zaten 15 Mart'ta yasaklar gelecek. Sezonu kapatacağız. Haziran 15'e kadar da bir daha gidilmeyecek sanırım. Mesut orada yatıyor. Hiç yanına gitmeye gerek yok. Demek ki hiçbir şey yok. Selamünaleyküm. Ne var ne yok?
Ok yapıyor.
Oruç vurdu mu kafaya?
Biraz
Bir de balık vursaydı.
etkiledi. Ya ne var ya inşallah.
Var mı şansımız hala? Saat kaç oldu?
Allah. Ya aslında tam balığın da çıkma saati biliyor musun? Tam böyle salma, tam böyle oynama saati. İşte niyeyse suyun azlığından mı, barajın düzeni bozulmuş.
Basınca baktım ben. Basınç az.
Az mı?
Şey çok.
Çok mu?
1021.
Nereden bakıyor?
Şeyden, telefondan, hava durumundan baktım.
He.
Basınç 1021'de.
Hiç ondan anlamıyorum ki ben ya.
Yok yok, basınç da etkili bu işlerde de.
He.
Ama mantıken hani su bu kadar azalmışken, balık buraya sıkışmışken bir kör topal bir şey denk gelmesi lazım yani.
Ya illa ki yani şimdi her 3 tane olta attım, 3 tane ciğer attım, hepsi bak farklı farklı yerlerde bak oynuyor bak. Ondan sonra solucan attım, 4 tane solucan birden var oltanın içinde. 4 solucan da attım.
Balıklar da oruç tutuyor demek ki.
Yani ezanı mı bekleyeceğiz ki ne yapacağız?
Saati 4 ettik, vuruş da yok. Şimdi buradan toplanalım, gideceğiz. Başka bir baraja gideceğiz. Ezan 7'yi 10 geçe falan okunacak. Hem araba yanımızda olsun iftarlığı hazırlamak için. Sanmıyoruz da işte. Umut dünyası.
Hiç mi acımıyorsun arabana he kardeş? Bu arkadaşlar iftarda çay demleyecekler. Kıyma kavuracaklar, odun yapıyorlar ama işte arabanın üstünde sepet yok, semer yok.
Onur bir hemen. Yeter la yeter bana. Gel bir. Şurada. Neyse. Hiç atmasak oltamızı da şurada oturuyor.
Burada da umduğumuzu bulamadık. İftara gidiyoruz artık arkadaşlar. Hadi az kaldı, ezana yarım saat kaldı hadi. Ali Kenan'ım hele hadi. Eski pehlivanlardan. Çırak.
Gelen usta. 5 diyor. 3 2 daha diyor. Bak 32 diyor. Geri zekalı diyor. Bunlar keseyim mi?
Domatesleri mi?
Hı. Sen. Baba Onur tuzunu ayarlan atayım ben.
At at sen at.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çorbayı dolduruvereyim mi la ben?
Baba kaç dakika kaldı?
Anca olur. 8 geçiyor.
Hadi Allah kabul etsin.